Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah innehu huve gafurur rahim. En son dersimizde Rabi'an kısmında kalmıştık. Bugünkü dersimizde inşallah Rahman kaldığımız yerden devam edeceğiz. Rabi'an dördüncüsü, yani misallerin dördüncüsü. Ve min emsileti fevaidin nuzuli fi def'i tevehhumul hasri ma ruwiya an Şafii rahimallahu teala fi kavlihi teala. Ve min dendan. Buradaki min tebi'ittir. Yani o misallerden bir tanesi, bir parçası, bir kısmı manasında. Nasıl ki ehaztu minel mal dediğimiz zaman bir kısım aldım dediğimizde bu şekilde burada vuku bulmaktadır. Aynı ayet-i kerimede vuku bulmuş olduğu üzere estağfirullah, bismillah ve minen nas men yekulu amenne şeklinde. Ve min emsileti, misal kelimesinin çoğuludur. Yani misallerden. Neyin misallerinden? Fevaidi. Yani faydalı misallerden. Ama neyin faydası? En-nuzuli. Yani şöyle bir takdir burada gerçekleştiriyoruz. Esbab-ı nuzul. Yani marifet esbab-ı nuzul. Esbab-ı nuzulu bilmenin faydalarının misallerinden, ama neredeki faydalar? Neredeki marife daha doğrusu bilmek? Fi def'i tevehhümül hasri, hasrı tevehhüm, hasır tevehhümünün def'i hakkında. O zaman diyoruz ki hasır tevehhümünün defi hakkında esbab-ı nuzulu bilmenin faydalarının misallerindendir. Ma o şey ki ruviye rivayet olundu. Min emseleti haberi mukaddem, ma ruviye ise mübtedai muahhardır. Rivayet olundu o şey kimden? Hani Şafii, İmam Şafii Hazretlerinden. Rahimahullah, Allah ona rahmet etsin. Nerede rivayet olundu? Fi kavlihi Teala, ne hakkında? Hangi ayet-i kerime hakkında? Fi kavlihi Teala, Allah Subhanahu ve Teala'nın ayet-i kerimesi hakkında. O ayet-i kerime nedir? Estağfirullah, Bismillah, kul. De ki ya Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. De ki la ecidu, ben bulamıyorum fîmâ o yerde ki uhiye vahyolundu ileyye bana. Yani bana vahyolunanı ben bulamıyorum. Yani Kur'an-ı Kerim'de ben bulamıyorum. Ne bulamıyorum? Muharramen. Bir haram, haram kılınmış bir şey bulamıyorum. Kim üzerine? Ala taimin, yiyici bir kimse üzerine. Ne yapıyor? Yed'amuhu, yiyor. Yani yiyen bir kimse üzerine Kur'an-ı Kerim'de ben bir haram bulamıyorum. İlla ancak ve ancak şunlardır. En Yekuna meyte, meyte haramdır. Ev damen mesfuhan, aksen saile manasında akıcı kan. Ev lahmen hınzir, hınzır eti. Fe innehu ritsun, çünkü o ritstir, pislikle necistir. Ev fıskan uhille li gayrillahi bih. Allah'ın isminin dışında bir ismin zikredilip de kes kesildiği hayvan şeklinde. El ayete, ayeti kerime. Hay tafsiliye. Fakat kâle mâ ma'nâhu innel kuffâra lemmâ harramû mâ ahallallah ve ehallu ma harramallah ve kânû ala mudaddati vel muhaddati. Fecaetul fecaetul ayet ayetu niçin? Munakadaten li garadihim. Fakat kesinlikle Kale dedi ki kim? İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Ma ma'nahu, yani e'ani ma ma'nahu manasında. Burada şu kasıt şudur. Kale ma nassuhu diye zikredilirse eğer o zaman bizzat aktarma yapıyor. Lafız, yani kelime kelime, lafız lafız aktarmasını yapıyor. Fakat ma ma'nahu diye zikrederse yani manasını aktarma gibi düşün. Yani şu manada bir zikriyatta bulundu diye zikrediyoruz. Yani direkt kelime kelime aktarma yok ama manası şuydu, o manayı aktarıyoruz. Yani gale dedi ki ma mana, yani ben onun manasını kastediyorum. Ne dedi? İnne muhakkak ki el kuffara, kafirun kelimesinin cemisidir. Kafirler. Lemme ne zaman ki harramu haram kıldılar. Ma o şey ki ehalle helal kıldı Allah Allah subhanehu ve teala. Ne zaman ki kafirler Allah'ın helal kıldığını haram kılınca ve ehallu ve helal kıldı ve, ve helal kıldılar. Ne zaman ki onlar helal kıldı? Ma o şey ki harrama haram kıldı Allahu Allah subhanehu ve teala. Ne zaman ki Allah'ın helal kıldığını kafirler haram kılınca, Allah'ın haram kıldığını kafirler helal kılınca ve kânu onlar idiler. Ne üzerineydiler? Ala şunun üzerine, üzerineydiler. Mudaddati böyle bir zıtlaşma, bir zıtlık üzerineydiler. Vel muhattati ve muhattat böyle muhalefet, karşı çıkma üzerineydiler. Feccaetül ayet, ayet-i kerime geldi. Niçin geldi? Munakadeten kırmak için. Li garadihim onların amaçlarını, gayelerini. Onlar ne zaman ki Allah'ın helal kıldığını haram kılınca, Allah'ın haram kıldığını helal kılınca, ama ne üzerine? Bir zıtlaşma üzerine onu yaptılar. Böyle zıtlaşma, muhalif olma üzerine bunu yaptılar. Ne oldu? Ayet-i kerime onun amaçlarını, gayelerini kırmak için geldi. Peki ennehu sanki Allah subhanehu ve teala kal buyurdu ki la helale, la hiçbir helal yoktur. İlla ancak ancak vardır. Ma o şey ki haramtumu sizler haram kıldınız hu o şeyi. Yani sizin haram kılmış olduğunuz o şey helaldir. Ve la harame ve hiçbir haram yoktur. İlla ancak ve ancak vardır. Ma o şey ki ehleltum Ehlaltumuhu, sizler onu helal kıldınız. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu oluyor. Bizler ayet-i kerimenin zahirine baktığımızda şu mana ortaya çıkabiliyor. Tekrar bir ele alalım ayet-i kerimeyi. Ne, ne zikrediliyor ayet-i kerimede? Kul la ecidu fîmâ uhiye ileyye muharramen ala ta'imin yet'amuhu. Yani ben Kur'an-ı Kerim'de bu haramlardan başka bir haram bulamıyorum. Zahiren bir hasr ifadesi var. Değil mi? Hasr görüyoruz. Yani tek bu dördü haram. Başka bir haram durumu söz konusu değil. Yani o zaman ne olmuş oluyor? Diğer mevzular he, bu işi kısmında hepsi ne olmuş oluyor? Helal hükmü gibi gözükme durumu söz konusu oluyor. Fakat durum bu şekilde vuku bulmuyor. Burada ise şu mana yoktur. Sadece bunlar haram, bunun dışındakiler helaldir manası yoktur. İşte bunu ise sebeb nuzul ile anlıyoruz. İmam Şafii Hazretleri'nin rahmetullahi aleyhin beyanı ile açık bir şekilde anlıyoruz. Burada şöyle bir hususiyet gerçekleştirildi. Kafirler ne yaptılar? Allah'ın helal kıldığını haram kıldılar. Allah'ın haram kıldığını ise helal kıldılar. Ve bunu ise zıtlaşma babından, ondan sonra bir e, muhalefet babından gerçekleştirdiler. İşte bunun üzerine onların helal kıldığını siz bunlara helal diyorsunuz ya, işte bunlar haramdır diye Allah Subhanahu ve Teala açık bir beyanla vurgu yapıyor. Yani fekennehu kâl, Allah Subhanahu ve Teala buyurdu ki la helale illa ma haramtumuh ve la harame illa ma ahlaltumuh şeklinde zikrediliyor. Felem yaksud, Allah kastetmedi hilleme o, o helali ki verâehu, bunun dışında, yani onun dışındaki helali kastetmedi. Yani Allah Subhanahu ve Teala bunların ya onun dışındaki helalleri ne yapmadı? Kast etmedi. Bu, bu şekilde bir kasıt söz konusu olmadı. Ve innema, ancak ve ancak el kastu, kasıt şuydu. İsbatu tahrim, haramın sabitlenmesiydi. La isbatül hilli, yani helalin sabitlenmesi değildi. Burada mana şu değildir. Bunlar haram, bunun dışındakiler helaldir manası yoktur. Bilhassa sizler, sizin söylemiş olduğunuz o lafızlar var ya, siz diyorsunuz ki, örnek vermek lazım işte. Haram, şey, domuz haramdır, domuz helaldir. Sizler bunun zikriyatında bulunuyorsunuz. İşte domuz haramdır. Yani onların sözüne redden cevap olarak Allah Subhanahu ve Teala ne yapıyor? Böyle ayet-i kerime indirmektedir. Yani o zaman biz diyoruz ki o zaman haramlar sadece bunlar ile sınırlı değildir. Eğer ki zahiri ayete baktığımızda şunun izahı, yani şunu anlayabiliyoruz. Tek bunlar haram. Ama kasıt ve amaç bu değildir. Sebebi nuzulun vasıtasıyla İmam Şafii Hazretleri rahmetullahi aleyh bunu beyan ediyor. Kasıt nedir? Sizin o haram kıldıklarınız helaldir. Sizin o helal kıldıklarınız ise haramdır. İşte burada da ona vurgu yapıyor. Ve innemel kastu, kasıt ancak ve ancak şudur. İspatu tahrim, haramın sabitlenmesi. Niye? Onlar helal diyorlardı. Allah onu sabitliyor. Bu haramdır. Ve la ispatul hilli, helalin sabitlenmesi değildir. Yani şunlar şuna helaldir diye bir manada yoktur burada. Onlar belli meseleleri helal kıl, helal kılmışlar. Akıcı kan, ondan domuz eti. Allah subhanahu ve teala ise onlara redder. Onlara cevaben bunun haram olduğunu söylüyor ve mana şu tekabül etmiyor. Tek bunlar haramdır. Bunun dışında haram yoktur diye zikriyat gerçekleşmiyor. Buraya tekrar mana yapalım ki otursun inşallah Teala. Fakat kesinlikle kâledik İmam Şafii rahmetullahi aleyh men manahu, yani manası innel kuffara muhakkak kafirler. Lemme ne zaman ki haramu haram kıldılar ma ehallallah Allah'ın helal kıldığını haram kılınca ve ehallu ma haramallah Allah'ın haram kıldığını da helal kılınca ve kânu idiler onlar o kafirler ala mudaddati vel muhaddati. Onlar biraz zıtlaşma üzerineydi, muhalefet üzerineydi. Fecaetul ayet, ayet-i kerime indi. Munakadaten li garadihim. Onların amaçlarını kırmak için. Peki ennehu kasen Allah-u Teala buyurdu ki la helale illa ma haramtumuh. Hiçbir helal yoktur ancak ancak sizin haram kıldığınız helaldir. Ve la harame, hiçbir haram yoktur. İlla ma halaltumuh. Ancak sizin helal kıldığınızda haramdır. Felem yaksud hilleme verahu, ve onun dışındaki helaller kast edilmemektedir. Ve innemel kastu, ancak ve ancak kasıt isbat tahrim, haramın sabit olmasıdır. La isbatu hilli, helalin sabit olması değildir. Burada sizin o söyledikleriniz, zikrettiğiniz, helal kıldığınız o şeyler kesinlikle ve kesinlikle haramdır. Nedir bunlar? Meyte, dem, mesfuha, ondan sonra lahme hınzir, dördüncü olarak da fısk şeklinde zikir edilmektedir. Kale dedi ki İmamul Harameyn, İmamul Harameyn dedi ki ve haze, işte bu, yani hazel beyanı, bu beyan fi gayetil husni, muazzam, son derece güzel bir beyandır. Ve levla şayet sebaka, yani önceden zikretmiş olmasaydı kim? Eşşafi'i, İmam Şafii ile zalike bunu, bu da olayı İmam Şafii Hazretleri evveliyatında evvelce zikretmiş olmasaydı lemâ kunna, biz olmazdık, nestecizu, caiz görmezdik. Neyi caiz uygun görmezdik? Muhalefete Malik'in, İmam Malik Hazretlerine muhalefet etmeyi. Yani eğer İmam Şafii Hazretleri rahmetullahi aleyh bu zikriyatta bulun, bulunmasaydı o zaman biz İmam Malik Hazretlerine bu konu hakkında bir muhalif bir görüşümüz olamazdı.
Ama nerede muhalefet etme? Fi hasril muharramat, haram kılınan o şeylerin hasrında. Nerede hasır? Fîmâ o yerde ki zekretu onu zikretti el ayet. Ayetin zikretmiş olduğu yerde haram kılınan şeylerin hasrında İmam Malik Hazretleri rahmetullahi aleyhi aleyhi muhalif olmayı biz uygun bulmazdık, caiz görmezdik diye zikir ediyor. Eğer ki şayet ki İmam Şafii rahmetullahi aleyh bu zikriyatta, bu beyanda bulunmasaydı. Velhasıl kelam. Tevdihun kısmına devam etmeden önce bir beyan edelim. Ayet-i kerimenin zahirine baktığımızda sanki şu mana ortaya çıkıyor. Bu dördü haram, başka bir haram yoktur. Gerisi hepsi helaldir bu taam konusunda. O zaman ne olmuş oluyor? Köpek eti olsun, diğer etler olsun da helal olarak vuku bulmuş oluyor. Fakat İmam Şafii rahmetullahi aleyh burada şunun beyanında bulunuyor. Durum bu şekilde değildir. Bu ayet-i kerime kafirlere redden gelmişti. O kafirler ne, ne yapıyorlar? Ne diyorlardı? Şunlar helaldir, şunlar haramdır diyorlardı. Ve onların haram, onların helal kılmış olduğu şeye Allah Subhanahu ve Teala haram vurgusuyla beyan etmek için ne yaptı? Bu ayet-i kerimeyi nazil etti. Mesela biz desek ki falanca bir kişiye sen yani sen çok büyük bir alim, senden başka bir alim yok, sen, sen çok bilgi, senden daha bilgilisi yok dediğimizde kastımız burada nedir? Bir mübalağa, bir çokluk değil mi? Onun ilminin vurgusu yapılmasıdır. Burada ama kastımız ve amacımız ne değildir? Tek sende ilim var, başka kimse yok. Mana bu değildir. İşte bu ayet-i kerimede benzer bir durum söz konusu. Bunlar haramdır. Ama mana bu değildir. Sadece bunlar haram. Başka haram yok manası değildir. Bilhassa onların kavline, onların sözüne redden gelen bir ayet-i kerimedir. Yani ne oluyor? Onlar bunları helal kılmış. Allah subhanahu ve teala ayet-i kerimedir. Hayır, bunlar haramdır diye redden onlara bir ayet-i kerime nazil edilir. İmam Şafii Hazretleri rahmetullahi aleyh bunun beyanında bulunmasaydı İmam Harami'nin demiş olduğu üzere o zaman biz bu ayeti tam manasıyla anlayamazdık. Tevdihun li ma'nel ayetil kerime. Tevdihun yani haza bu tevdihun bir izahtır. Ne için izahtır? Li ma'nel ayetil kerime. Ayet-i kerimenin manası için. Yukarıda zikretmiş olduğumuz ayet-i kerimenin manası için bir izahtır. Tevdihan lihazil fikra أقول إن ظاهر الآية الكريمة يدل على حصر المحرمات في هذه الأشياء المذكورة في آية الكريمة وليس الأمر كذلك. وتوضيحا yani ne manadadır? Ben beyan ediyorum. Lihazil fıkra. Bu görüşü, bu düşünceyi, bu fıkrayı ben ne yapıyorum? Beyan ediyorum. Ekul ben diyorum ki inne zahira muhakkak ki zahiri. Neyin zahiri? El ayetil kerime. Ayet-i kerimenin zahiri. Muhakkak ki ayet-i kerimenin zahiri yedullu delalet ediyor. Ne üzerine? Ala şunun üzerine. Hasril muharramat. Muharramatların hasrı üzerine delalet ediyor. Nerede olan hasır? Fi hazihil eşyal meskureti. Bu zikrolunan eşyalarda bulunan Ondan sonra muharramatın hasrı üzerine delalet ediyor. Nerede zikredilen? Fi, fil ayetil kerimeti, ayet-i kerimede. Muhakkak ki ayet-i kerimenin zahiri bu ayet-i kerimede zikir olunan bu eşyalarda vuku bulan muharramatların hasrı üzerine ne yapmaktadır? Delalet etmektedir. Tekrar ediyoruz. Ayet-i kerimede zikir olunan eş, bu eşyalar, bu eşyalarda bulunan muharramat, yani bu eşyalar hakkında olan muharrama, muharramatın hasrı üzerine bu ayet-i kerimenin zahiri delalet etmektedir. Yani mana ve gaye nedir? Tekrar edelim. İnne zahir ayet, ayetin zahiri şuna tekabül ediyor. Ala hasıl muharramat. Haramların hasır edilmesi üzerine. Ne anlama geliyor? Şu manaya tekabül ediyor. Bu dört tane şey haramdır. Başka haram yoktur manasına zahiri delalet ediyor. Bu zikrolunmuş ayette. Ama ve lakin ve leysel emru kezalik, durum bu şekilde değildir. Neden? Çünkü fe inne hunake, çünkü orada vardır muharramatin, haramları vardır. Gayrı hazihi. Bunun dışında da haramlar söz konusu olmaktadır. Ve innema ancak ve ancak varadat, varadat geldi el ayet, ayet-i kerime geldi bir suretil hasri, hasr suretiyle geldi. Fakat ve leyse ma'naha el hasra, ama onun manası hasır değildir. Niçin o şekilde geldi? Liraddi, cer ve mecrur mütealliktir varadat kelimesine. Liraddi, red etmek için, alel müşrikin, müşrikler üzerine bir red gerçekleşmesi için. Nerede bir red gerçekleşmesi için? Fi şurada tahrimihim, onların haram kılmasında, ma o şey ki ehallallah, Allah'ın helal kıldığı şeyi ve, tah ve tahlilihim, onların helal kılmasında, lime o şey için ki haramallah, Allah'ın haram kıldığı. Allah'ın haram kıldığını onların helal kılmasında, Allah'ın helal kıldığını da onların haram kılma konusunda müşrikler üzerine bir red gerçekleşmesi adına bu ayet-i kerime gelmektedir. Ve buradaki durum kesinlikle ve kesinlikle şu manada değildir. Bu dördü haram, başka bir haram yok. Bilhassa onların kavline, onların sözüne redden gelen bir ayet-i kerimedir. Onlar diyorlar ki, basit örnek, domuz eti helaldir. Onlara redden domuz eti haramdır diye zikrediliyor. Buradaki mana biraz umumi bir şekilde değil. Yani diğer hepsi helal, bunlar haram şeklinde vuku bulmuyor. Yukarıda beyan edilmiş olduğu üzere muazzam bir beyan gerçekleşmişti. İnnemel kastu ispatu tahrimdir. La ispatu hillidir. Yani haramın sabitlenmesi ispatıdır. Helalin ispatı değildir. Bugünkü dersimize inşallah buraya kadar konunun güzel bir şekilde anlaşıldığını düşünüyorum. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.